Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Saturnin isimli kitap hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Saturnin bir uşakla patronu arasındaki macerayı anlatan bir kitap ve Çek edebiyatında önemli bir yere sahip olan bir kitapmış arka kapaktaki yazısına göre. Aynı zamanda Çek edebiyatında önemli bir yere sahip olan Aslan Asker Şvayk isimli kitapla eşdeğer tutulan bir kitapmış. Yine bu da arka kapağında yer alıyor kitabın. Kitabın konusundan kısaca bahsetmem gerekirse Saturnin bir uşak ve bir şekilde patronuna kendisini işe aldırıyor. Biraz ilginç bir karakter. Başına buyruk davranıyor. Patronunun söylediği şeyleri elbette ki yapıyor. Ama bundan daha fazlasını da kendi kendine göreviymişçesine yapıyor. Ve bu yaptığı şeyler hakkında patronundan herhangi bir onay beklemeden harekete geçiyor. Yani kendi kendine kararlar veren bir uşak. Bu noktada bana biraz da Herman Melville'in yazmış olduğu Katip Bartleby isimli kitaptaki Bartleby karakterini anımsattı. O kitapta da Bartleby isimli baş karakterimiz bir şeyleri yapmamayı tercih ediyordu ve tabii ki patronunu dinlemiyordu. Kendi kafasına göre hareket ediyordu. Bu kitapta da Saturnin aynı şekilde başına buyruk hareket ediyor. Fakat Bartleby'den farklı olarak o bir şeyleri yapmayı tercih ediyor. Hem de patronunun söylemediği şeyleri yapmayı tercih ediyor. İşte bu açıdan da kitapları birbirine benzettiğimi söylemeliyim. Okurken gerçekten çok eğlendim. Çünkü mizahi yönü ağır basan bir kitap ve birçok konuda da bir şeylerden bahsediyor, üzerine düşünmenizi sağlıyor kitabı okurken. Bunlar belki çok ufak şeyler oluyor ama insan ilişkilerinde düşünülmesi gereken noktalar bana göre. Örneğin hikayenin başında Saturnin kendini işe aldırıyor patronu tarafından. Daha sonra patronuna teyzesi, kuzeni, büyük babası ve aile dostları olan doktor da katılıyor ve tabii ki patronun hoşlandığı bir kişi de bu ekibe dahil oluyor ve hep birlikte bir maceraya, bir yolculuğa atılıyorlar. İşte biz de kitapta zaten bu yolculuğu okuyoruz. Bu yolculuğu okurken bütün her şeyi patronun ağzından okuyoruz biz. Saturnin bazen, hatta çoğu zaman da bir yan karakter gibi dahil oluyor hikayeye. Ama o yan karakterlikte bile aslında biz alttan alta onun çok önemli bir noktada bir şeyleri başarmış olduğunu ya da daha büyük bir şeylerin parçası olduğunu görüyoruz. Yani neredeyse kitabın anlatıcısı olan patronundan bile daha önemli işlere imza atmış oluyor Saturnin. Benim eğlenerek okuduğum kitaplardan birisi oldu ve okurken de üzerine düşünecek birçok noktayı buldum. Özellikle atasözlerinin kullanımı ile ilgili kısımlar birazcık sıkıcı gelebilir ama okuduğunuz zaman gerçekten de bu durum böyle diyorsunuz.
Bu açıdan da güzel noktalara parmak bastığını söyleyebilirim kitabın. Aynı zamanda bu kitabın bin dokuz yüz doksan dört yılı yapımı bir film uyarlaması da var. Onu da seyrettim ve gerçekten kitapla hemen hemen aynı şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Çoğu zaman denir ya, kitapla film uyuşmuyordu ve film uyarlaması kötüydü. Açıkçası ben Saturnin'in film uyarlamasını da beğendim. O da güzel ve komikti fakat film biraz durağan ilerliyordu. Gerçi kitap da genel olarak durağan ilerliyor ama yine de filmde bu daha çok hissediliyordu. O açıdan bir eksi yön olarak bunu söyleyebilirim. Eğer ki bir patron ve uşağının çıkmış olduğu macera dolu bir yolculuğu okumak isterseniz ve keyifli vakit geçirmek isterseniz önerebileceğim kitaplardan birisi Saturnin. Benim kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.